Herkese selam arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videoda e, Marshall'a geldim. Marshall buraya resimlerini koyarım. Marshall arkadaşlar Amerika'da e, şöyle bir sistemle çalışıyorlar. Bizde önemli, ya Boyner gibi düşün ama Boyner değil. Hani Boyner pahalıya satıyor. Buradakiler çok daha ucuza satıyor. Amaçları şu. Amaçları şu arkadaşlar. Hani biz ne kadar fazla ürün satarsak o kadar çok para kazanırız. Peki ne kadar fazla ürün satabiliriz? Fiyatlarını az tutarak. Yani normal mağazalarına gittiğinizde daha pahalı olan şeyleri burada yarı fiyatlarına bulabiliyorsunuz ki çoğunun hepsi de marka. Mesela şimdi örnek göstermek gerekirse, mesela Reebok'un bu spor için giyilen altına işte böyle boxer gibi bir şey, tamam mı arkadaşlar? altı dolarmış bu. Tabi bu, bunun fiyatını buraya yazmamışlar ama normalde buraya şu etiketine de yazmaları gerekiyor. Hani mağazasında ne kadar satılıyor diyor. Mesela bu altı dolarmış. Ondan sonra burada Defiant denen başka bir marka var. Bu da altı dolarmış. Neyse buraya geçelim. Ondan sonra bakalım mesela Under Armour var mesela burada. Bu da bir spor şeyi için kırk dolar buradaki fiyatı. Ama mağazaya gittiğinizde fiyatı yetmiş beş dolarmış. Yani Under Armour mağazasına gittiğinizde yetmiş beş dolar ama buradaki fiyatı kırk dolar arkadaşlar. Daha sonra mesela başka ne bakalım burada. Burası spor mesela N B A ile alakalı bir şey. on beş dolar arkadaşlar bu. Yani şimdi bu on beş dolar Türk parasına çevirdiğimizde hani dört ile çarparsak altmış lira para ediyor ama hani buradaki Amerikalılar için arkadaşlar hani bizim nasıl on beş T L ise bize bunlara dolara gibi on beş T L oluyor ki normalde mağazasına gittiğinizde otuz altı dolarmış arkadaşlar. Şimdi daha sonra farklı yerlere geçelim bakalım. Burada pantolonlar var. Şu an erkek bölümünü geziyorum. Kız bölümüne gideceğim. Mesela Levi's'in bir pantolonu var arkadaşlar burada. beş yüz on. Levi's Türkiye'de pahalı bir markadır. Biliyorsunuz, bilenler bilir. Yani yüz seksen lira, yüz altmış lira, yüz doksan liraya falan satılıyor. Şimdi bunun fiyatına bakmak istiyorum ben. yirmi dolar. Çarpı dört seksen T L. Bununkini yazmamışlar herhalde, bilmiyorum ama seksen T L'ye yani yirmi dolar arkadaşlar Levi's bulabiliyorsunuz. Daha sonra burada gördüğünüz gibi çantalar var. yirmi beş dolar, on dolar. Bunların hepsi orijinal arkadaşlar, çakma değil. Daha sonra bu Hurley şeyde yok, Türkiye'de yok. Mesela çoraplar var. Mesela çoraplar, Polo'nun çorabı, iki tane çorabı sekiz dolar. Bir de size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Burada Polo da pahalı. Hani Türkiye'de pahalı zaten Polo ama burada da pahalı. Yani, yani burada ucuz Polo yok. Bilmiyorum, Polo herhalde dünya markası mı diye. Yani çoğu her şey dünya markası. Tommy de öyle mesela ama arkadaşlar Polo hala pahalı burada, anlayamıyorum. Daha sonra mesela boxer'lara gelmek istiyorum. Mesela boxer arkadaşlar Calvin Klein en ünlüsü değil mi? Türkiye'de tanesi yüz yirmi beş liraya satılıyor. Şimdi burada dört tane Calvin Klein yirmi bir dolar.
Gördüğünüz üzere. Böyle bizi bir Türkiye'de öpüyorlar ya da bilmiyorum hani burada bunların markası diye mi? Artık başka ne var mesela? To-, bu Tommy Hilfiger'ın var mesela. Hilfiger yirmi dolar. Arkadaşlar üç tane var içinde herhalde. Evet. yirmi dolar. Yani böyle de dokunabiliyorsun böyle. Daha sonra burası tamam. Burada şimdi şurayı biraz göstereyim size. Hani polo fiyatlarını falan göstereyim ki anlayın mesela. Ben daha demin baktığımda şurada gömleklere baktım ben. Gömleklerin fiyatlarının o kadar bir değişiklik olduğunu görmedim. Ha bu Michael Kors'muş. Um, şuradan mesela şimdi polo kırk dolar. kırk dolar hala pahalı. Normal fiyatı doksan dolar arkadaşlar. Ee, bu da doksan dolar, bu da kırk dolar. Daha sonra mesela şurada baktığımızda burada farklı farklı bir sürü tişört var. Hmm, gömlek var. Mesela bakalım. Mesela Nike. Nike'ın bir tane klasik bir tişörtü on dolar. Ama mağazaya giderseniz yirmi beş dolar. Bunun gibi. Hani burası dolar cinsinden para kazanıyorsanız gerçekten hesaplı. Şimdi ayakkabılara gidelim. Ayakkabıları gösterelim size. Arkadaşlar şimdi hemen erkek ayakkabılarından başlayayım. Mesela bir spor ayakkabısı. Güzel bir hani antrenman için güzel olabilecek bir böyle basketbol ayakkabısı arkadaşlar. Fiyatına bakalım şimdi hemen. Fiyatı kırk beş dolar arkadaşlar. Bunu dört ile çarpın. yüz seksen liraya yakın para ediyor. Türkiye'deki fiyatını bilmiyorum. Şimdi yanlış bir şey söylemek istemiyorum size ama. Daha sonra mesela başka ne var? Converse'ler var mesela. Converse. Bu orijinal bir Converse arkadaşlar burada. Yani çakma bir Converse değil. on beş dolar. Bunun gibi hani. on beş dolar. Burada farklı bir renk Converse var. Burada Michael Kors'un ayakkabıları var. yirmi beş dolar. Hmm, başka ne var? Başka şuralara baktığımızda Levi's'in ayakkabısı var. on altı dolar arkadaşlar. Bakıyorum şöyle. Hmm, mesela Skechers Türkiye'de yine pahalı bir marka bu. otuz dört dolar. Daha sonra yirmi dokuz dolar Nike Skateboard diye geçiyor bunlar, S B. Gördüğünüz üzere. Hı, mesela şunu göstermek istiyorum. Ben bu ayakkabıyı geçen sene kırmızısını almıştım. yüz yirmi dolara almıştım. Mağazasından almıştım ben. Şimdiki dolar altmış. Şimdiki altmış yani fiyatı. Bu da benim ne kadar kazık yediğimin bir göstergesi. Şu an acayip içime oturdu. Ne diyeyim yani başka? Normal bir Nike. Yani insan bunları görünce morali bozuluyor ya. Allah'ım yarabbim.
Ve böyle mağazalarda arkadaşlar sadece elbiseler satılmıyor. Her türlü ev eşyası, işte her türlü telefon eşyası falan her şey satılıyor yani. Bu, bu tarz bir iki tane mağaza var burada. Bir Marshall var, bir e, Rose for Less var. Hani ucuza en güzelleri falan şeklinde. Hani buraya herkes geliyor. Buradan herkes alışveriş yapıyor. Ama böyle mesela çok zenginseniz, dehşet bir zenginliğiniz varsa mağazasına gidip alıyorsunuz. Tabii mağazasında kazığı yiyorsunuz. Hani akıllı bir insansanız. Hani ben size geçen bir olay anlatmıştım. Şimdi burada içecekler sınırsız ama adam gidiyor en büyük boyunu alıyor. Lan şimdi bir şey söylemek istemiyorum ama hani git küçük boyunu al, bir daha doldur. Değil mi? İlginç yani. Anlamıyorum ben Amerikalıları. Neyse. Dediğim gibi burada her şey iki doksana, iki doksan diyorum, iki kırk dokuza mesela gördüğünüz üzere Adidas'ın orijinal çorabı var. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kısa tuttum videoyu. Umarım hoşunuza gider. Bazı arkadaşlar kısa istemiş çünkü artık videoları. Ben de kısa tutmaya çalıştım. Eğer daha fazla detaylı video isterseniz alışverişle ilgili daha fazla detaylı bir video gelebilir veya görmek istediğiniz başka bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bye bye.